Merhaba sevgili Koç, Boğa, İkizler ve Yengeç burçları. Şimdi sizlerin Temmuz 2021 enerjinizi anlatmak üzere karşınızda bulunuyorum. Ve efendim hemen başlamadan önce özel danışmanlık isterseniz WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Abone olunuz, kocaman aileme katılınız ve görüyorsunuz mumumuzu da yaktık, enerjilerimiz burada. Hepinizin hayrına olacak şekilde çıksın inşallah. Güzel mesajlar gelsin sizlere diyorum. Ve Neslihan Şirin Instagram hesabımdan da beni takipte kalın. Çünkü çok aktif şekilde orada da sizlerle birlikteyim. Ve tabii ki efendim Neslihan Şirin diğer kanalda da astrolojik olarak işte Neptün retro ya da haftalık gün gün burç burç bütün enerjileri de orada paylaşıyorum videolarımı. Şimdi Koç burcundan başlıyoruz bakalım. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koç olanlar da izleyebilirler. Evet, bu arada güzelleri aldık kabul ettik, aldık kabul ettik derseniz de çok iyi olur bence kanımca. Hadi bakalım şimdi kartlarımızı açalım. Temmuz ayında neler neler olacak. Diğer kanalımda zaten yeni aylardan, dolunaylardan bahsediyorum. Her ay bir yeni ay, dolunay oluyor. Bunlardan da bahsediyorum. Onun için burada sadece Temmuz'u anlatacağım. Evet, açalım bakalım. Sevgili Koç burcu, bir şeyleri bitirmen gerekiyormuş. Yani bir şeyleri bitiş, finish. Bak burada uzak yolculukları gösteriyor, bitişleri gösteriyor. Ve efendim hani sizlerin hayatınızda bir değişiklik yapıyorsunuz. Muhtemelen hayattaki bu değişiklikte zorlanıyorsunuz. Bundan da eminim. Ama ve lakin bakın yenilikler çıktı. Aldık kabul ettik deyin. Ve bu değişiklik şu gereksizleri atmak demektir. Hayatınızda gereksiz birileri var, bir şeyler var. Bunu atıyorsunuz. Şu kartımızda düğün, nişan, bayram, tatiller, bir çatı altında iş bulma, işte ne bileyim yani bir araba alma, bir sevinci gösteriyor, bir sevinci anlatıyor. Ve Joker kartı sıfırdan başlayan bir hayat gibi düşünün. Ve canlılık var. O kadar güzel ki. Yani burada bir canlılık, bir sevinç, ondan sonra ilahi yardım Temmuz ayında sizlerle olacakmış. Zaten haftalık bakıyorum. Diğer kanalda da burç burç bakıyorum. Dikkat edin bakın orada da şey yapabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Burada da güzel bir ilahi yardım, canlılık, kuru dalların canlanması gibi harikulade bir kart çıkıyor. Ve efendim burada da soğuk rüzgarlar, kontrolsüz enerji. Bu sıcak Temmuz ayında, Temmuz sonuna doğru size böyle soğuk rüzgarlar yapanlar ya da sizleri Kızdıranlar olursa lütfen o kontrolsüz enerjilerden bir uzak durun. Bakın aşkta bu ya da bulunduğun herhangi bir ortamda soğukluk görüyorsan oradan hemen kaç diyor kart. Ve olumlaman geldi. Yaşamın sert ve soğuk rüzgarları dallarımı kırsa da bana tekrar kendimi toparlama ve direnme gücü veriyor. Yani sizlerin aslında ölüm kartı korkacak bir kart değil. Bir yenilik, bir delilik gibi Joker'le birlikte yeni bir hayata, bir tatile, bir olaya gireceğinizi gösteriyor. Güzel çıktı. Temmuz ayınız sıcacık, sımsıcacık güzel geçecek, merak etmeyin. Ve hemen bakıyoruz. Bakalım. Aa, çok güzel. Bir yengeç görüyorum. Yengeç burcundan birileri olabilir ya da tatili anlatabilir. Hani tatil günlerinde de sıcak yaz günlerini anlatabilir. Yengeç biliyorsunuz kabuğunu sırtında taşıyan bir hayvan. Bir evle ilgili olayları anlatabilir. Bir de Koç burcuyla alakalı bir olaylar var ve koç kafası çıkmış. Yani inatlaşan, siz de inat yapmayın ve siz zaten Koç burcusunuz. Kendiniz de olabilir. İnat veya işte sertlik yapmayın. Biraz Mars'ın etkisinde olabilirsiniz. Biraz değil zaten sizin yönetici gezegeniniz. Ve burada Mars biliyorsunuz savaşçı gezegen. Bu soğukluk yani siz de yapabilirsiniz birilerine. Onun için sakin olmanızı da öneriyorum. Çok güzel bir aşk sanki var ufukta. Güzel bir aşk, size böyle elini uzatan bir insan çıkmış ama tabii ki bu sizin dileğinize, isteğinize bağlı. Siz evet derseniz güzel bir aşk olacak gibi. Belki soğuk bakıyorsunuz, soğukluk yapıyorsunuz. Ve aranızda sanki böyle çok bir laf getirme götürme gibi bir şeyler var yani. Hani nasıl diyeyim, kuşlar böyle geliyor ama böyle havalanmışlar, bir geliyorlar bir gidiyorlar sanki. Ve laf taşıyorlar. Dikkat edin bu dedikoducu insanlara da. Z harfi zenginlik diyelim. M çıkmış, Malatya'nın M'si ve A harfi çıkmış. Ben burada S'yi de görüyorum. Bir harf, bir rakamı, bir de 5 rakamını da görüyorum. Yani 15 gibi düşünebilirsiniz bunu. Kocaman bir karınca çıkmış. Harıl harıl çalışmanız gereken bir dönemdesiniz. Yani yeni bir iş olabilir, bir aşk olabilir. Yani çalışma veriyor hayat size. Hadi bakalım dilek tutalım sevgili Koç burcumuz. Dilek tutalım. İki tane. Aa, gerçekten bir yaptık, iki tane birden dileğiniz var. İkiye bölünmüş olabilirsiniz. İki dileğiniz olmuş olabilir. Her şekilde bunu anlatıyor. Evet, yurt dışından bir şeyler bekleyen var mı? Haber ya da akrabalarınız gelebilir ya da işte karşılaşmalarınız olabilir. Yabancı dil öğrenebilirsiniz. Bir boğa çıkmış kocaman, çok büyük bir güç alıyorsunuz.
Bir de hızlı gelen haberler var. Tavşan gibi 9 rakamını da gördüm. Evet sevgili Koç burcu, bakın balıklar var. Bu Temmuz ayında şans kısmetiniz var. Yani bir evlilik kısmeti olabilir. Bunu söyleyeyim. Bir şanslar olabilir. Lütfen bunları görün. Evet, çok güzel, çok güzel. Bir de kupa. Gerçekten güzel, şanslı, böyle şansınızın açık olacağı bir fal olmuş sanki. Onu şuraya alalım, koyalım biz. Evet, geldik sevgili Boğa burcuna. Güzelleri aldım, kabul ettim deyin sevgili Koç burcu. Güzelleri aldık, kabul ettik. Güzelleri aldık, kabul ettik. Hadi bakalım sevgili Boğa burcunu aldık şimdi. Kartlarımızı karıştırıyoruz ve açılımımıza başlıyoruz. Mumumuzu da yaktık burada. Mum biliyorsunuz. Çok seviyorum enerjisini sevgili Boğa burcu. Kartları direkt açık da koyabiliriz. Çünkü içinden çekiyorum zaten. Evet. Sevgili Boğa burcu, kendiniz çıkmışsınız ve kadınlar, kadınlar, kadınlar. Bir tane şöyle kurtarma operasyonu iyi ki de yapmışım, iyi ki de yapmışım. Harika çıktı. Bakın burada para kraliçesi çıkıyor. Yani sizler çıktınız. Bolluk bereket içinde olacağınız bir ay geliyor. Yani sizlerin hayatına bir anne, bir devlet büyükleri ya da devletten yardım, yani her halükarda toprak grubu güzel bir yardımı gösteriyor. Ve burada ikizler, kova, terazi, başka bir insanlar, başka bir kadınlar hayatınızda etkin olabilir, aile büyükleri olabilir, sizin yanınızda çalışanlar olabilir ama her halükarda bankalar olabilir, devletten gelecek bir yardım olabilir. Partnerle biraz soğukluk mu var? Bakın burada Joker kartı çıktı. Yani sizin Joker neyi gösteriyor? Bir yeni hayata adım atmak istediğinizi, bir yeni hayata adım atacağınızı, Temmuz'da bir yenilik başlıyor. Delilik, yenilik ve bir yolculuk. Yine tatil olabilir, taşınma, atama, her şekilde yeni hayatı fırladı. Yeni hayatı gösterdiği için ben bunu yeni bir hayat olarak niteliyorum. Ve burada gidişat gözüktüğü için hep insanlarla ne gibi bir şey olabilir diye açtığımda ise mutluluk, süreklilik, aldık kabul ettik, aldık kabul ettik deyiniz lütfen, ilahi yardım, dileklerin oluşması. Yani ben bu para asını anlat anlat bitiremem. Lütfen şansları görün. Temmuz sonuna doğru dileklerin oluşması büyük bir şans, ruh eşiyle alakalıymış. Kısmetlerin açılması, ruh eşi çıktı. Hadi bakalım okuyalım şimdi ruh eşi neymiş?
Evet, burada hayatta birçok ruh eşi bulabiliriz, yani birden fazla. Ruh eşimi hayatıma davet ediyorum. Ruh eşim ile aşk, sadakat, huzur dolu, güven dolu harika bir ilişki yaşıyorum. Ay çok güzel çıktı. En üste koyalım şöyle açık olsun enerjisi. Yani gerçekten şu mutluluk, süreklilik ve yenilik var. Yeniye evet deyin lütfen. Artık bir yenilik ve bir kararlar verin. Yeniye evet deyin. Enerjinize de hemen bakalım efendim. Sevgili Boğa burcumuz. Şimdi burada öncelikle şuradan başlayalım. Uzun etekler sanki bir gelinlik gibi. Bu bir, bakın gelinlik demek illa yarın evleniyorsunuz demek değil ama yeni bir oluşum, hani bir bebek, bir gelinlik, yeni bir oluşum. Siz patlamaya ramak kalmışsınız, bir volkan gibi, bir füze gibi. Bakın böyle bir volkan ucuna gelir ya, artık bir volkanı tarif ediyorum. Patlamaya az kalmış ama sabredin lütfen. Boğa sabırlı bir burçtur. Bir gelinlik dedik, yeni bir oluşum, bir kısmetlerinizin artması, ruh eşinizi bulmanız. Yani bu yeni hayat evlilikle bile olabilir. Ben Temmuz ayı içinde bakıyorum ama bir düğünü de anlatabilir bir yakınınızın. Evet, dedikodular biraz var sanki, laf götürüp getirenler var, sizi böyle gözetleyenler var. N harfini yine burada belli bariz görüyorum, E'yi görüyorum. Bunun sonrasında güzel alacağınız paralar var ama bu ay sonuna doğru ve sanki bir yatıp güneşleniyorsunuz, dinleniyorsunuz. Böyle bir şeyler olmuş, olacak da olabilir ya da tatile gitmeyi düşünüyor olabilirsiniz. S harfi çıktı. Ardınızda biri var, yani gerçekten ardınızda biri var. Birazcık üzüntülüsünüz, kederli. Yani kederli bir ilişki ya da aşk ilişkisi olabilir, iş ilişkisi olabilir. Burada M harfi çıkmış, K harfi çıkmış, Kastamonu'nun K'si. H harfi çıkmış. Yani yeni gelecekte ilişkileriniz, tanışacaklarınız var. Bir de bir çeşme çıkmış. Yani böyle hani damlamaya başlamış, inanın artacak. Merak etmeyin. 8 rakamını gördüm, sadece bir 8 gördüm. Dilek tutun bakalım, dilek tutun bakalım. Evet. Ay, dilekler ne demek bugün? Maşallah diyelim. Birli ikili dönüp gidiyor böyle. Bakın kocaman bir mantar gibi hanenin içinde kocaman bir mantar çıkmış. Çok güzel. İki beden bir olmuş. Siz muradınıza ereceksiniz. Murat var burada, yani bir murada, dileğe erme, bir anahtar görüyorum, bir ev sahibi ya da çözümsüz işlerin oluşması gibi. Zaten burada da dileğiniz temiz bir şekilde. Bakın gözyaşı falan dökmeyin sakın. Hani ya da içinize akıtmayın. Gayet güzel. 7 rakamı da çıktı. Çok spiritüel. 7'li, 8'li günlere dikkat edin. Evet.
Şimdi burada A harfi gördük. Yine anahtarlarınız çıkmış. Elinize alacağınız anahtarlar. Leylek var. Aa, çok güzel haberler. Bakın koca koca da anahtarlar yine çıkıyor. Çözümsüz gördüğünüz işleriniz bayağı bir çözüme ulaşıyor sevgili Boğa Burcu. Yani gerçekten bu da beni sevindiriyor. Hani insanlar hep olmaz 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 dedikleri şeylerde olur. Neden olmasın yani? Olmaz denilen şeyler oluyor hayatımızda. Evet, şimdi hemen geldik sevgili İkizler Burcumuza. Sevgili İkizler Burcumuz sizlerinle hemen şöyle önümüze alalım bakalım. Nasıl enerjiler, nasıl mesajlar geliyormuş sizlere de. Hemen bakıyoruz bakalım. Sevgili İkizler Burcu, Temmuz ayından güzel güzel mesajlar gelsin size de. Hemen baktık ettik. Gayet güzel çıkıyor. Yine ikizlerin fix kartı. Bakın ne çıkıyor? Kararsızlık. İki kişi arasında, iki olay durum arasında kalma var. Bundan sonra bakın aldanma aldatılma çıktığı için aile arasında olabilirmiş. Ailevi konularda aldanma olabilirmiş, aldatılma olabilirmiş. Bunları sonra açıklayacağız. Kontrolsüz enerjilerle Temmuz ayına girebilirsiniz. Yani kontrolsüzlük var. Hemen oradan uzaklaşın, kaçın. Bir rekabet var yani. Bir rekabet olayınız var. Ve bunun içinde bakın yardımlaşma var. Bu ailevi konularda olabilir, aşkta olabilir, işte olabilir. Bir yardımlaşma görüyorum. İstenilen, beklenilen kredi, hiç olmadı sevgi, anlayış, tolerans geliyor. Ve burada Aslan Yay Koç, yine devlet işleriyle alakalı bu ateş grubunun enerjisi, bir kadın yardım alabileceğiniz yardım, size yardım edebilecek. Ama bakın bu dışarı bakmış ya da yollarınızı ayırabilirsiniz. Üçüncü şahıslara kafayı takabilirsiniz mesela. Bu ilişkilerde üçüncü şahıslar da demek olduğu için hani böyle bir şey var. Ve efendim hani sizlerin bu kararsızlığı attığınızda gayet güzel bir enerji geliyor. Bakın burada ne diyor? Aldanma, aldatılma. Yani aşk ilişkisinde de olabilir. İçinizde bir kuşku var. Bu kuşku gerçeğin ortaya çıkmasına sebep oluyor. İyilik ve sevgiden gelen bir güç. Ayakta kalabilirsin, merak etme. Her geçen gün gerçek sevginin farkına varıyor. Aldanışlarımın birer tecrübe olduğuna inanarak yol alıyorum. Ne kadar güzel. Dikkat edin, bir aldanışın içinde olabilirsiniz. Neptün de balıkta retro yapmaya başladı. Neslihan Şirin, Neptün retro yazın, ben çıkarım.
Aile çıkmış. Genellikle aileyle ilgili, aileyle uğraşacaksın. Köklerim ve genlerimden gelen pozitif güçleri kabul ediyorum diyorsun. Aileyle ilgili sorumluluklarım varmış. Aileyle ilgileneceksin. Yani burada yine bir aileye dönme, bir özüne dönme olabilir sevgili İkizler Burcu. Hadi bakalım şimdi hemen bakıyoruz. Gayet güzel çıktı ve burada bir soru işareti var yine kafanızda. Bakar mısınız? Parça parça bir paralar, bir mal mülk ve şurada da kafasını çıkarmış kocaman bir kaplumbağa, ev taşıma, evle ilgili atanma, güzel bir işler olabilir evle alakalı. Ve efendim sizlerin ikizlersiniz ya, karar veremiyorsunuz, tatiller var yani böyle palmiye gibi ağaçlar çıkmış, tatiller çıkmış. Hayatınızın çok güzel bir devresi. Burada bir geyik. Geyik zaten hayatta güzellikleri anlatır. Fakat çok kurnazlık yapıyorsunuz ya da çevrenizde kurnaz insanlar var. Bakın kurnazlığı siz de yapabilirsiniz ama evren ne yapıyor? Kurnaz şu işi kısa yoldan yapayım diyene aldanma, aldatılma. Bakın kontrolsüz enerji. Dürüstlüğü asla evden, dürüst değilsiniz demiyorum. Ama hani bazı insan kurnazlık yapar, oh işini halleder ya. Maalesef bazı insanlarda da hep dürüstlük ister evren. İşte sizde böyle bir enerji var. Kısa yoldan dönemiyorsunuz. Ders alabilirsiniz. Dikkat edin. Dişle ilgili problemler ve ayrıca yine 5 rakamını görüyorum. Evet, dipte kocaman bir saat kadrajı çıktı. Yani vakit varmış daha. Yurt dışı işleriniz var çünkü yolculuklarınız var. Evet. S rakamı, L var. L, I, I. Evet, hadi dilek dileyin. En önemli kısım. Dilek dileyin, dilek dileyin. Oluyor, oluyor. İki tane birden akıyor. Ne demek? Bütün dertler, o kocaman düştü bir tane dertleriniz. Hasta biri var. O hasta birini düşünüyorsunuz. 11 rakamı çıkmış, 1, 1. Yine bir çatı var. Dilekleriniz çok güzel oluşuyor. Aslında şanslar da geliyor. Şuraya bakın, bir şans çıkmış burada, bir zümrüt anka kuşu gibi kocaman bir şans çıkmış. 3 dedik zaten, burada da çıkmış. Bakın sesli gelen bir haber, tabanca çıkmış. Gayet güzel. Sesli gelen haber diyorum. Şurada da böyle kumrular gibi öpüşen <laughs> insanlar çıkmış gerçekten. Ne kadar güzel. Evet, geldik efendim sevgili Yengeç Burcumuza. Geldik sevgili Yengeç Burcumuzun enerjisine bakmaya. Temmuz ayı içinde güzel güzel haberler gelsin bakalım Yengeç Burcu'na da güzel güzel haberler gelsin. Güzel güzel mesajlar gelsin, haberler gelsin evrenden.
Evet sevgili Yengeç Burcu, Aslan Yay Koç sizlerin de hayatınızda olan bir insan olabilir, baba figürü olabilir. Bu Temmuz ayı içinde ve ikide bir adalet çıkıyor. Devletle ilgili işler, atama, tayin ya da mahkemelik işleri olanlarda rekabet var ama bakın burada adalet çıktı, burada adalet. Terazi burcundan insanları da anlattığı gibi adalet biraz böyle fikri sabit, sabit fikirliliği de gösteriyor. Ama bu şekilde olmayın, esnek olun. Adalet kartı sizlerin böyle dengeyi bulabileceğinizi, ilahi adalet sizden yana olabileceğini, böyle durumları da aslında anlatıyor. Yani bu çok güzel bir şey aslında. İnsanın hayatında bir adalet olmazsa ne olur? Yaşayamayız yani. Adalet hayatımızın da aslında çok önemli bir unsur. Ve efendim burada da adalet kartımız çıktı. Yaşamayı, yemeyi, içmeyi, gezmeyi seven zamanlar, yani seven bir insan olduğu için bu ateş kralı, değnek kralı, aslan yay koç kişileri anlattığı gibi hayatınızda böyle bir gezmelere gideceğiniz, rahat edeceğiniz, yine devletten fatura ödemeden, işte askerlikten, yani bankalardan, yardımdan, yani bir devletten alınan, büyük insanlardan, büyük mevkideki insanlardan alınan yardımı gösteriyor efendim. Ve burada adalet dedik zaten, denge, uyum, kontrolsüz enerjiler var. Kontrolsüz enerjilerden kaçmak için derhal efendim o alandan çıkacaksınız. Ama siz rekabeti seviyorsunuz biraz yengeçler. Bu rekabette üstün geleceksiniz. Merak etmeyin Temmuz ayında ve Temmuz sonlarına doğru toprak grubunun güvenilir bir enerjisi var. Yani burada diyor ki bir tılsım, bir fırsat, bunu gör, bir teklif, boğa, başak, oğlak, toprak enerjisi, bolluk, bereketi gösteriyor. Yani sizlere bir fırsat geliyor diyor ve adalet çıktı. Yine okuyalım bakalım. Hakkın olanı alıyormuşsun. İlahi adalet ne güzel sana geliyormuş. Varsa mahkemeniz, lehine alınan kararlar var. Evrenin tükenmez adaleti bana bolca akıyor. Sevgi ve irademle birlikte başarı sınırsız olanaklar bana geliyor. Bu adalet kartını ben çok seviyor, gerçekten seviyor. Evet, şimdi hemen bakalım enerjinizde neler var. Hemen bakıyoruz. Çok güzel bir böyle toplu paralar var. Aslında burada biraz zorlanıyorsunuz. Bir zorlanma gördüm. Sağlık konusu olabilir, hasta kişiler olabilir çevrenizde ya da siz sağlığınızda ay şöyle mi oldum, böyle mi oldum. Ama bu birazcık böyle sanki sadece şeyi gösteriyor. Hani Sizin böyle evham yaptığınızı, takıntı yaptığınızı gösteriyor. Evet, hemen burada bir aydınlık açalım bakalım. Mantar çıktı, yeni bir hayatı gösteriyor. 1 ve 7 var, 17 rakamı. 1 ve 7 çıkmış. Çok büyük bir aydınlık, gelen kısmetlere bakın parça parça. 3 tane yolunuz var. Sanki bu yaz böyle yollar yollar sizlerle olacak. I, I, L olabilir. S harfi görüyorum. Rize'nin R'si var. Ağaçlık alanlar var. Bakın yurt dışı işleri çok güzel bir bayrak. Güzel bir yurt dışı işleriniz var. Bir bayrağı gösteriyor. Biraz sırtınıza yük almışsınız. Sanki bir sorumluluklar var. Bir de kapalı yerde biri sıkılıyor. Gerçekten bunun dibini açtım. Ama kapalı yerde böyle bir insan sıkılıyor. Bu hasta olabilir. Bol bol ziyaret yapın. Hasta ziyaretleri. Yani bu sizin için çok güzel olacak. Size güzel bir aura getirecek. 9 rakamı görüyorum yine. Evet, dilek tutun bakalım. Burada görebildiklerim bu kadar. Paraların geldiğini de gördük. Evet, evet, hemen dilekler hemen oluşuyor. Bakın burada zaten terazi çıkmış. Burada da terazi olan kartlar çıkmıştı. Ve çok güzel bir kalp çıkmış. Temiz kalbiniz var gerçekten. Ay çıkmış. Ay sizin yönetici gezegeniniz. Ayın döngülerini anlatabilir. Z, Z zenginlik demektir. Bakın hala akıyor ve damlıyor. Gözyaşı var. Gözyaşı ama inşallah sevinç gözyaşı olsun. Bir de Y harfi gördüm burada. Y harfi de gayet yakın zamanda oluşsun demektir. Temmuz içinde koşturmacalarınız var. Burada da 2 tane yol çıktı. Kocaman bir kapı. Kapı çözümsüz olayların çözümlenmesi de demektir. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, yine Ağustos ayında görüşmek üzere aylık videolarda. Tabii bu arada bir sürü video atacağım. Hoşça kalın.